Evet. Mehmet Yamaner geri döndü.
Geri döndü diyorsun da oğlum senin olayın bu değil ki. En son seni böyle takımla gördüğümde yani damatlığınla falandın. Onun da nasıl sonuçlandığını biliyoruz abi.
E tamam kardeşim, artık bundan sonra böyle.
Oğlum sende çoklu kişilik bozukluğu falan mı var? Kafanda kaç kişi dönüyor senin?
Ya ne yapacaksın, sana bir tane daha mı lazım?
Yo, yani bu gayet yetiyor da. Hani senin şu an bir aşk acısı çekiyor olman gerekmiyor muydu abi?
Acıyor zaten. Merak etme.
Yani sadece şunu merak ediyorum. Geceden sabaha bu kadar kolay toparlaman, bu beni biraz tırsıtıyor abi.
Kıvanç tamam kardeşim, sen benim kalbimi boş ver. Oğlum ben herkesi yarı yolda bıraktım. Hatta kendimi bile yarı yolda bıraktım. Ama artık sizi bırakmayacağım.
Ya oğlum öyle diyorsun da Zeliş bizi obaya bile sokmaz. Uğur desen ayarladığı yatırımcıya işin olmayacağını söylüyor. Sen şimdi maaşla işe girince mi bizi kurtaracaksın?
Tamam Kıvanç bak. Artık hayallerden uyanmanın vakti geldi. İlk önce ben gireceğim. Doğru düzgün çalışacağım, ondan sonra da sizi yanıma alacağım.
Abi tamam da ben seninle takılmak istiyorum artık ya. Bari şu işi Uğur'a verseydik. Adamın zaten DNA'sında beyaz yakalık var biliyorsun.
Ya bırak işte, ben de bir şeye yardımcı olayım, ben de bir şey yapayım.
Buyurun, Kazım Bey sizi bekliyor.
Kazım amca.
Oo Mehmet, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nerelerdesin sen ya?
Vallahi buralardayım.
İnsan hiç uğramaz mı ya? Geç otur geç.
Bundan sonra daha sık görüşeceğiz inşallah.
Babasının oğlu Tezcan hemen halledecek.
Yani mümkünse hemen tabii. Bir problem mi var Kazım amca?
Şimdi Mehmet, babam benim çok eski dostum. Çok iyiliklerini de gördüm. Senin okul ve dil durumu da iyi.
Ama bir ama var orada değil mi?
Ama insan kaynakları bölümü elemana ihtiyacımız olmadığını söyledi. Ben seni ihtiyaç yokken de alırım. Ama onu sen de istemezsin bence.
İstemem. İstemem Kazım amca. Ben de vaktini aldım senin. Kusura bakma.
Estağfurullah, olur mu öyle şey ya? Oğlum ya. Olmadı böyle. Otur bir kahve falan içelim ya.
Yok malum iş arıyorum ben de. Gideyim. Teşekkür ederim, sağ ol.
Oldu.
Ulan kafayı yiyeceğim ya. Burası benim kaçıncı yer et yediğim yer.
Abi iyi tarafından bak ya. Zaten müdürleri kimse sevmez. Herkes nefret eder. En azından <laughs> hala millet seni seviyor be abi, öyle düşün.
Kıvanç, benim iş bulmam lazım. Benim bir şekilde iş bulmam lazım ama babam sürekli önüme engel koyuyor. Şu orduda zaten benim babamın lafını dinlemeyen tek bir tane adam yok ki.
Sen hariç Mehmet oğlum. Sen hariç. Oğlum illa sana kucak açacak bir yer buluruz ya.
Yok, o taktı kafaya. Beni hiçbir şekilde hiçbir yerde barındırmayacak. Yakında böyle bütün iş yerlerinin önüne benim fotoğrafımı asacaklar. Mehmet Yamaner giremez diye.
Ama şöyle bak. Kölelikten işsizliğe terfi et. Hani bu da bir başarıdır yani.
Ben aslında ömür boyu Zeliş'te çalışmayı tercih ederdim de. O istemedi. Yazık etti ikimize de.
Yani Zeliş'e yalanları sen söyledin. Sana tekmeyi koydu. Ama olan Aslı'yla bana oldu.
Tamam, sen Aslı'yla ne yaparsan yap ama bana Zeliş deme. Benim zaten hayatım artık üçe ayrılıyor. Bir Mehmet Yamaner, iki sarı çizmeli, üç tek tabanca Mehmet. Ama ben hepsinin üstesinden geleceğim.
Tamam tek tabanca Mehmet. Benim birazcık dilim damağım kurudu burada beklerken su alacağım. Bir şey istiyor musun?
Yok.
Ha?
Yok.
Emin misin? Gitmişken alayım.
Yaz.
İyi sen bilirsin.
Of. Of.
Sakın arkana bakma Zeliş. Sakın.
Arkana bakma Mehmet. Bakma oğlum arkana bak. Hele o gözlerine bakarsan boğulur gidersin. Bakma arkana.
İleriye gitmek istiyorsan arkana bakmamalısın. Yoksa yanarsın. Sakın bakma Zeliş. Yoksa sarı çizmelinin ateşinde yanar kavrulursun. Sakın bakma. Sakın.
Aç be Kıvanç şu telefonu aç. Ay işe yaramadığında istenmeyen ot gibi burnumun dibinde bitersin. Allah'ım nerede bu Mehmet ya? İkisi birden telefonu açmıyor bak delireceğim oğlum.
Emine.
Ay, ay baba. Kedi gibi ne öyle arkadan gelin. Allah'ım vallahi Akif sandım ya.
Akif olsam bağıra bağıra girerim içeri. Öz oğlumu sokağa atarım. Onun iş bulmasına engel olur. Ama ben yapamam. Ben kıyamam ona. Neden? Çünkü ben Akif değilim. Onun iş bulmasına engel olamam. Tekerine çomak sokamam.
Baba ne diyorsun sen? Ben anlamıyorum. Ne demek istiyorsun?
Mehmet kapı kapı dolaşıp iş araymış ama bütün kapılar suratına kapanıymış. Çünkü neden? Nankör Akif herkese talimat vermiş. Onu ordu topraklarından sürme operasyonuna başlatmış bile.
Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun baba. Baba benim oğlum şimdi beş parasız sokaklarda ne yapacak? Aç susuz ne yapacak dışarılarda? Ha? İşsiz güçsüz ne yapacak baba? Allah'ım neler neyi çarpı benim oğlum. Baba benim oğlumun başını yediler. Baba benim oğlumun başını yediler.
Dur, telaş etme. Ben bir şey düşüneceğim.
Yok düşünecek bir şey yok baba. Düşünecek bir şey yok. Yapacak şey belli.
Ne?
Ben oğlumu ezdirmem baba. Ezdirmem ben oğlumu ezdirmem.
Doğru, doğru söylüyorsun. Emine, Emine. Peki ne edeceksin kızım? He? Ne edeceksin?